Önemine ait bir konuşma yapacak. Bu arada biz B.A.S.A.D yönetimi olarak, B.A.S.A.D çalışanları olarak Ahmet abimize şükranlarımızı sunuyoruz, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok büyük emeği var. Emekleri için de Allah razı olsun diyoruz. Buyurun başkanım, söz sizin.
Çok kıymetli misafirlerimiz, buralara kadar gelip bizleri şereflendirmenizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Çamlıdere, Çamlıdere olalı iki tane milletvekilimiz köyümüzü ziyaret etmiştir. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizler bundan sonra tabandan gelen, halkın içinden gelen, vatandaşın derdini bilen, onunla dertlenen insanlarımızı bu memlekete milletvekili yapmak için çalışacağız. Elit kendini bilmez, insanlara yüksekten bakar, paradan başka hiçbir şey gözü görmeyen insanlarla bundan sonra asla işimiz olmayacak. Sevgili dostlarım, hepinizi hoş geldiniz diyorum. En derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Çok özür dileyerek üç kelime yapmak istiyorum. Neden Türk dünyası, neden Türk Birliği? Bu soruya cevap verdiğimiz zaman her şeyi anlamış olacağız. Değerli dostlarım, dünyada insan kanı akıtan küresel katil sisteme karşı Türk dünyasının mutlak suretle aslımızda birlik ve beraberlik içinde olması zaruret haline gelmiştir. Türk milletini yabancı ideolojilerden koruyan değerli arkadaşlarımızla bir araya gelerek kurmuş olduğumuz bu teşekkülün bundan sonra da bu tür çalışmalar yapacağını sizlere arz ediyorum. Gerek çağımızın hastalığı, uyuşturucu ve bağımlılıkla mücadele programları, gerekse Türk milletinin yarası olan yolsuzlukla ilgili mücadele programlarımızda mutlaka önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız. Hepinize hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.